Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda kümesimize yeni bir tür getirdik. Onu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz ispençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin İnşallah. Bu sefer kümesimize gelen hayvan gerçekten çok farklı. Gördüğünüz gibi taşıma kutusunu öne ittim ve gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, her zaman yapmış olduğumuz gibi videoyu durdurarak bu kutunun içerisinde hangi tür hayvan var yorum kısmına yazalım. Kimler doğru cevap verecek çok merak ediyorum. Bilenleri tebrik edeceğim. Bilmeyenler de üzülmesin. Kendine güvenen bu kutunun içerisinde ne olduğunu tahmin etsin arkadaşlar. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Bu bana gelen mükemmel bir hediye. Bu hediyeyi bana veren arkadaşıma çok ama çok teşekkür ederim. Devamı kendisinde var. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. İlk defa besleyeceğim. Ömrü hayatımda ilk defa besleyeceğim. Daha önce hiç beslemediğim bir tür. Ve genelde de hepinizin bildiği bir tür. Ve kümesimize geldi. Hoş geldi. Bakalım bizler neler yaşayacağız ileriki dönemlerde. Şimdi videoyu durdurarak bu kutunun içerisinde hangi tür olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kimler bilecek. Gelin kutumuzu da açalım. İçerisinden ne çıkacak hep birlikte görelim. Daha sonra da kümesimizin genel olarak son durumunu sizlerle paylaşalım. Hatta yanlamasına koydum. Videoyu durdurarak içerisini de kontrol ederek yakınlaştırıp da yazabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir şey. Bakalım. Siz videoyu durdurup yorum yazın. Ben de şimdi kutuyu alıp içerisindekini sizlerle paylaşacağım. Kutumuzun açılımını dışarıda yapacağız. Ben şöyle kapağını açıyorum. Tabii siz hala görmüyorsunuz. Hazır mısınız arkadaşlar? <laughs> İnanılmaz derecede mutluyum. Umarım kötü şeyler olmaz deyip açıyorum. Açıyorum. Ve kümesimize hediye olarak gelen hayvanımız karşımızda. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Görmüş olduğunuz çok güzel bir kız. Chihuahua türü.
Kümesimde ilk defa, yani evimde besleyeceğim tabii. Ömrü hayatımda ilk defa beslediğim bir tür. Kimliğini, çipini hepsini hallettim. Kendisine Dilruba adını verdim. Dilruba artık benimle aynı evde yaşayacak ve kümesteki tavuklarımı koruyacak. Kutudan çıkan yeni türümüz bu. Tavuklarıma saldırmıyor çünkü geldiği yerde de tavuklar var. O yüzden biliyor. Değil mi kızım? Arkadaşlar kediden küçük bir köpek. Kendisi anne adayı. Harika bir kız çocuğu. Kızım pörtlek gözlü. Sürekli yanaklarından öptürüyor. Dediğim gibi çip taktırdım ve bütün aşılarını yaptırarak Dilruba adını verdim bu güzel kızıma. Böyle absürt isimleri seviyorum. Kedilerimden biliyorsunuz. Taci, Haydar, Nihale, Tarçın. Hepsini biliyorsunuz. Bu arada kedilerle de anlaşıyor. Bir problem yaşamıyor. Ben minyatür ırkçıyım arkadaşlar. Yani tavuklarda minyatür küçük ırklar besliyorum. Bıldırcında minyatür küçük ırklar besliyorum. Kediler zaten sabit. Köpek olarak da bu Chihuahua'yı besleyeceğim. Bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Bize alışacak mı? Saldırgan bir yapıya sahip değil. Hayvanlarla da çok iyi anlaşabiliyor. Hayırlı uğurlu olsun bize diyelim. Gerçekten harika. Serbest bırakacağım onu. Bir yere gidemez çünkü. Bismillah deyip kümese girdim. Salçalarımız da kurudu bu. Salçalarımız da kurudu. Bakın kızıma. Hoş geldi bizim evimize. Onu bana hediye eden Mert arkadaşıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Onun akrabaları da bizi izliyormuş. Buradan bütün akrabalarına da selam yolluyorum. Teşekkür ederim destekleri için. Kümesimizin son durumuna gelecek olursak 1+1 görmüş olduğunuz modern game'ler harika durumdalar. Dişimiz yumurtaya yaklaştı. Görmüş olduğunuz kan değişimi için getirmiş olduğum seramalar da bu arada Mert'in soyundan. Onlar da yumurtaya başladı ve bir yumurtasını gurkun altına koydum. Gurkum zaten yatıyor. Döl kontrol videosu gelecek inşallah. Görmüş olduğunuz 2 1 artı 2 1 artı <laughs> 2 artı 1 seramam yumurtaya devam ediyor. Civcivlerim maşallah kocaman oldular.
Burada 1+1'im var. Siyah incilerim maşallah. Çatır çatır yumurta yapan, bu arada kümesimizde mikrop kapmaması için hani gerekli bütün aşılar, bütün takviyeler yapılıyor. O yüzden hani köpek beslemeyi bilmiyorum ama fikirleri olan lütfen yoruma yazsınlar. Aşırı derecede evcil ve bu beni çok mutlu ediyor. Huzurlu huzurlu yaşayacağız. Görmüş olduğunuz iki dişi bir erkek. Seramalarımızda deli gibi yumurta yapıyor. Onlardan da güzel yavrular bekliyorum. <laughs> Kız, Dilruba. Bana bak bana. Dilruba. Gel kızım. Gel. Rengi de çok tatlı bu arada. Sarı sarı. Kız, kız, çık dışarı. Kızım. Kızım. Benim güzel kızım. Böyle çimbıldırcınlarımızın fazla erkeklerini buraya ayırdım. Yumurtaya yeni başlayanları buraya ayırdım. Dileyenler, çimbıldırcınlarından sahiplenmek isteyenler, ayrıca ispenç yavrularımızdan sahiplenmek isteyenler Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Ayrıca görmüş olduğunuz efsane seramalarımızdan ve rengarenk ispençlerimizin yumurtasından da sahiplenmek isteyenler yine sosyal medyadan bana mesaj atabilirler. Civcivlerimizin ve iki tane kendime ayırmış olduğum serama kızım vardı. Hatta içinde bir tane de küçük seramam var. Erkek mi dişi mi bilmiyorum. Şurada kendisi görüyorsunuz. Değişik alalı bulalı kızımın son durumu, görüntüsü bu. Bakalım 2 ay sonra anaç tüyünde hepsini göreceğiz neye dönüşeceğini. Aynı şekilde beyaz sarılı kızım da burada. İspençlerim zaten rengarenk, istediğinizi sahiplenebilirsiniz. Kümesimin son durumu da bu dostlarım. <laughs> Dilruba tavuklarla iyi anlaşıyor. Bir sıkıntı yaşamıyor. Gel. Gel kızım. Maşallah. Gel. Dışarıda damda beraber eğlenecekler. Hep beraber. Maşallah. Bugünkü videomuz da bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.